Hocalı Katliamı ve Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenler, üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın da katıldığı Kaderde Kederde Omuz Omuza adlı programla anıldı. Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçiliği ile Türkiye-Azerbaycan Dostluk İşbirliği ve Dayanışma Vakfı ev sahipliğinde düzenlenen Kaderde Kederde Omuz Omuza programına Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı, İstanbul Milletvekili Şamil Ayrım, Azerbaycanlı Milletvekilleri Anar Mamadov ve Kemalettin Gafarov, Büyükelçilik Müsteşarı Eldar Aliyev, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyesi, TADİV Başkanı Profesör Doktor Aygün Attar'la çok sayıda davetli katıldı. Saygı duruşu iki ülke milli marşlarının okunması ve Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan program, günün anlam ve önemini belirten kısa film gösterimi ve açış konuşmalarıyla devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Türkiye'nin Azerbaycan'ın, Azerbaycan'ın da Türkiye'nin hüznünü kendi hüznü gibi sahiplendiğini belirterek, bunun dostluk ve kardeşliğin getirdiği bir özellik olduğunu ifade etti.
Hocalı bizim dinmeyen bir sızımız ve bitmeyen bir acımız. Hep bunu yüreğimizde derin bir şekilde hissediyoruz. Hissettiğimizi ifade ediyoruz.
Diğer konuşmacılar da hem Hocalı hem de altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenleri rahmetle anarken Türkiye ve Azerbaycan'ın birlik ve beraberliğine vurgu yaptılar. Anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona eren programın ardından Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Şamil Ayrım'la Azerbaycanlı milletvekilleri Anar Mamadov ve Kemalettin Gafarov depremin etkilediği şehirlerden gelerek Üniversitemiz Tıp Fakültesi Cebeci Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde tedavileri devam eden çocukları ziyaret etti, geçmiş olsun dileklerini iletti. Rektör Ünüvar, konuklara hastaların sağlık durumları ve deprem sonrası üniversitemiz hastanelerinde sunulan sağlık hizmetleriyle ilgili bilgi verdi.